Hap gibi bilgilerle nabız başlığı altında birlikteyiz. Merhaba, ben Doktor Sümer Zeynep Karabey. Sağlığınızla ilgili farklı bakış açıları oluşturarak bütüncül tıp anlayışına destek vermek istiyorum. Nabız deyince frekans tıbbı, doğal yaşam ve bütünsel sağlık üzerine samimi sohbetler, uzman görüşleri ve şifa dolu bilgilerle karşınızda olacağım. Her bölümde bedenin, zihnin ve ruhun nabzını birlikte dinliyor olacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Hocam, bu yaşam çiçeği her yerde karşıma çıkıyor ve bir sürü sorular geliyor. Bize biraz bu yaşam çiçeğini anlatabilir misiniz?
Elbette şimdi insanoğlunun yaşam yolculuğunda kendisine eşlik eden birçok böyle semboller bulunuyor. Bu sembollere günlük hayatta birçok noktada rastlayabiliyoruz. Bunların hemen hepsi bizlere bir anlam ifade ediyor tabii ki. Kadim kültürlerden günümüze kadar gelen belki de en önemli sembol ise yaşam çiçeği olarak adlandırılıyor. Bunlar genelde kolye, bileklik, işte evde süs sembolleri olarak görebiliyoruz. Yaşam alanlarında çokça rastlanılan bir sembol.
Peki hocam, bu yaşam çiçeği nedir?
Yaşam çiçeğini şöyle tarif edelim. Mutlaka görmüşsünüzdür, benim anlatımımla hatırlayacaksınızdır. Büyük bir çember içerisinde eşit alanlı, iç içe geçmiş on dokuz çemberden oluşan bir semboldür. Yaşamın sırrını içerdiğine inanıldığı için de bu sembol birçok kültürde çok önemli bir yere sahiptir.
Hocam, yaşam çiçeği neyi temsil ediyor?
Birçok kültürde hemen hemen tüm dini inanışlarda konu edilen sembol olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü yaratıcının gücünü temsil ediyor. Bu da yaşamın sonsuz ve büyük gücünü, onun ne kadar mükemmel olduğunu ve enerjisini bize gösteriyor. Yaşam çiçeği aynı zamanda evren ile ilgili birçok bilgiyi de barındırıyor. Muhteşem orantısı var. Bu muhteşem orantısıyla tüm evrenin düzenini yaşamın mükemmelliğiyle taçlandırarak bize aktarıyor. Yaratılışımızı resmeden bu harika sembol kendimizi tanıyabilmemize olanak sağlıyor. Yaşam çiçeğine pek çok tarihi eserde de rastlayabiliriz. Örneğin Hacı Bektaş Veli Türbesi'nde, İtalya'da Pompei şehrinde, Efes Antik Kenti'nde, Mısır'daki piramitler seviyesinde, İnkaların kazılarında da birçok yerde bu sembolü görebiliyoruz. Sembolün içerisinde bulunan ilk yedi çember dünyanın yedi günde oluştuğunu bize aslında anlatıyormuş.
Peki hocam, yaşam çiçeğinin yararları neler?
Yaşam çiçeğini yanınızda bir kolye ucu ya da işte benzeri bir takı olarak taşıyabilirsiniz. Ee, tabii kendiniz bir kağıda çizip onu da yanınızda bulundurabilirsiniz. Cüzdanınıza, çantanızın içinde bulundurabilirsiniz. Onu taşımak manevi olarak benliğimize bir yolculuk yapabilmemizi sağlayacaktır. Özümüzü görmek, tanımak ve yaşamın neresinde ve neden var olduğumuzla ilgili farkındalığımızı artırabilir. Tam anlamıyla da yaşam serüvenimizde bir nevi bir rehber niteliğinde yolumuza ışık tutabilir. Yaratılışın mükemmelliğini bize vurgulayan yaşam çiçeği, esasen özgüvenimizi arttırdığı gibi hayatı daha kolay bir hale getirerek daha başarılı adımlar atabilmemizi sağlayabilmekte. Yaşam çiçeği üzerindeyken meditasyon yapmanız size manevi olarak daha fazla güç verecek ve yaşama olan minnet duygunuzu da üst seviyeye çıkarabilir. Eğer siz de yaşam çiçeğini yakınınızda bulundurarak maneviyatını deneyimlemek istiyorsanız bunu yapmak çok basit. Bu sembolleri evinizin bir köşesine koymanız bile yeterli olduğunu söyleyen kişiler var. Size katacağı maneviyat belki de yaşamla ilgili her şeyi tam olarak anlamlı hale getirecek ve bir nevi varoluş nedeninizi bulmanızı sağlayacaktır. Bu konuyla ilgili, yaşam çiçeğiyle ilgili iki tane önemli kitap burada da önermek istiyorum. Yaşam Çiçeğinin Unutulmuş Sırrı iki ciltten oluşuyor. Cilt bir ve iki. Melchizedek ismindeki bir yazarın kitabı, kitapları. Yaşam Çiçeğinin Unutulmuş Sırrı bir ve iki olarak tüm kitap evlerinden temin etmeniz mümkündür. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkürler.